Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalım hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün mavi bir yazmam var önümde. Gördüğünüz gibi renkleri de üstünde mevcuttur. Hepsinin renklerini de ayrı ayrı koydum arkadaşlar. Bir güzeller güzeli bir model seçtim. Modelim iki aşamadan oluşuyor ama çok güzel bir model. Bana hak vereceğinize eminim. E, modelime geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabıma da beğenilerinizi, yorumlarınızı, takiplerinizi bekliyorum. E, videomu izledikten sonra beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sevdiğiniz arkadaşlarınızı da gönderebilirsiniz. E, dilerseniz modelimin yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Evet dostlarım. Bakın, e, zürafamı çektim arkadaşlar. E, renklerimin güzelliğini görüyor musunuz dostlarım? Yazmamdaki tüm renkleri kullandım arkadaşlar. Yazmam çok şahane. Şimdi modelime başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlarım, hemen e, modelimden önce arka kısmına kalacak şekilde bir küçük sıçan dişi yapalım. Zemin kısmı zaten e, bununla başlıyor arkadaşlar. Çok e, güzel bir model. Beğeneceğinize inanıyorum arkadaşlar. Sizin de eğer böyle mavi tarzı yazmanız varsa renkli renkli bunları bu güzelim modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın zürafa yaptım. Ee, sıçan dişi, çok özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar bir boş zürafa yapıp hemen geri geliyorum buradan. Buraya orta boy dört tane pırpır yapıyorum. Yeterlidir. bir, iki, üç, Evet. Ve dört. Sıkmadan arkadaşlar e, formunu veriyoruz. Artık bunları biliyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız. Size de söylüyorum bunları. Bakın formunu veriyoruz ve sonra sıkıyoruz arkadaşlar ki hepsi birbirine benzesin. Gördük mü? Şimdi hemen yan tarafa iniyoruz yine. İpimi sıkıştırıyorum. Yan tarafa yine e, sıçan dişiyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu pırpırların arasına, yani pırpırdan pırpıra geçerken ki e, geçitte dört tane sıçan dişi olmalı arkadaşlar. İsterseniz siz bunu biraz daha büyütebilirsiniz ama e, dört tane çok güzel duruyor. Çok açık olunca bu sefer e, herkes sevmeyebiliyor yani. E, bir de şık durmuyor. Oyanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre arasının mesafesini de arkadaşlar açabiliyoruz. Elim mi kaydı arkadaşlar? Göremediniz belki. Şöyle üç, bakın yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Hiç korkmayın arkadaşlar, rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten e, yapa yapa elinizde e, alışacaktır arkadaşlar. dört. Şimdi dostlarım yine yeniden bakın bir boş zürafa yapıp geri geliyoruz. Yani pırpır yuvamızı kuruyoruz arkadaşlar. Buraya aynı dört tane pırpırı yapıyoruz arkadaşlar. Arasındaki mesafeyi göstermek istedim size. Buraya bu pırpırları yapıyoruz. Böyle birazcık ilerleteyim inşallah. Ee, renklerimin çokluğu kadarıyla döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar.
E, zemin kısmını yaptım bakın. Hemen e, gül kurusu rengini bağladım arkadaşlar. Buraya ikinci aşamayla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi iki pırpırı kullanaraktan şöyle bir yuva yapıyoruz. Geri gelerek güzel bir şekilde sevgili arkadaşlar, buraya şöyle orta halli bir pırpır yapıyoruz. Üstüne batıyoruz arkadaşlar. Sonra zemine iniyoruz. Bu sinek kanadı tekniğini bu yuvamızın içine üç kere tekrarlıyoruz. Çiçek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yavaşça aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağıya inerken ipimizi sıkıştırmadan, formunu bozmadan iniyoruz dostlarım. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Yine bir pırpır daha yaparak sinek kanadımızı tamamlıyoruz. Çok büyük yapmadan, bakın, çok büyük bırakmıyoruz. Hepsi bir boy olsun. Evet arkadaşlar. Ee, bakın çiçeğimizi yaptık. Şimdi hemen yan tarafa yine battık arkadaşlar. Onun yanına da battık. Ee, buraya da bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi buraya da yapacağız. Fakat fakat şimdi bakalım. Buraya yine bir sinek kanadı. Aynı yan taraftaki arkadaşlarının dengi olsun arkadaşlar. Üstüne batıyoruz.
Gördük mü? Şimdi aşağıya inmeden yan tarafa, yan taraftaki son yaptığımız sinek kanadına batarak bir yuva oluşturduk arkadaşlar. Hemen e, boşluğa, bir boş zürafa, şey e, boş bir sık iğne, özür diliyorum, yaptık ve buraya yine üç tane e, sinek kanadımızı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, evet, bir daha yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ipim bir hayli kısaldı. Ben bunu yine böyle parmağıma dolayıp iğnemden geçiriyorum. Bir sihirli halka oluşturarak ipimi sonuna kadar kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya son kez batarak şöyle gördük mü? üç tane çiçeğimizi yaptık. Sonra e, yarım bıraktığımız e, sinek kanadımızı böyle aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Evet, sonra buraya iki tane daha sinek kanadı yaparak işlemimizi bitireceğiz inşallah. Şöyle son e, pırpırımızı yapıyoruz.
Evet canlar. Bakın. Gördük mü? Şimdi sırasıyla diğer renkleri de atayım inşallah. Ee, sunumda bakalım nasıl bir şaheser çıkacak arkadaşlar. Geleceğim ben. Evet sevgili arkadaşlarım. Modelimi tamamladım. Şöyle bir göstereyim size hele bir. Bakın ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Yazmam şahane. Bakın örneğim de şahane. Arkadaşlar şöyle de gösterebilirim. Bakın. Boyut olarak e, biraz büyük yaptım. E, güzel görünsün diye nasıl göründüğünü böyle beyaz masanın üstüne şöyle bırakarak gösterebilirim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bu cici modelime beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu modeli de burada bugün sonlandırdık. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.